Dolu Tiago altı volt. Pilsan uzaktan kumandalı on iki volt. Dolu Sahara uzaktan kumandalı on iki volt. Bu da uzaktan kumandalı bu arada. Formula siyah, e, çiziksiz hatasız on iki volt çift motorlu aracımız. Burada tek motor lisanslı Audi sıfır ayarında çiziksiz, e, bir araç. Burada motosikletimiz var. Sıfır ayarında burada orijinal Ferrari, La Ferrari Rastar'ın ürünü ve Bob dört yüz otuz bir on iki volt. Yani bu da on iki volttu. Bu da on iki volt. Bu altı volttu. altı voltluk yine polis arabamız. on iki voltluk Pilsan Panther uzaktan kumandalı. on iki voltluk Pilsan Spear A T V. on iki voltluk şöyle bir markası var. Kıylone diye. Bu da on iki voltluk bir akülü A T V'miz. En köşedeki Jackie Chance, e, lisanslı bir ürün. Burada sıfırlanmış, her şeyle sıfırlanmış Lamborghini Aventador'umuz var. Akülü, bu da altı volt, altı volt, sırasıyla altı volt, çift motor, tek motor, tek motorlu. Yalnız tabii ki bunlara ilaveten direksiyon motorları da var. Aslında iki motor, iki motor, üç motor olmuş oluyor. Teşekkür ederiz.